Karar verebildin mi bebeğim? Ne yiyeceksin?
Ben bilemedim ya. İpek gelsin de öyle seçerim.
Ay, o da bize geç kalmayın dedi. Kendisi geç kaldı manyak.
Evet hakikaten bir arayayım.
Ara bakalım.
Kızlar.
Ah bebeğim, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nerede kaldım? Ben de seni arıyordum.
Hayatım trafik kilit ya. Ya milim milim ancak geldim.
O kadar acıktım ki aşkım. Hemen bir şey seç, sipariş verelim lütfen.
Tamam seçiyorum şimdi.
Arabanı aldın mı?
Gidemedik galeriye bugün.
Aa niye?
Anlatırım sonra. Duydunuz mu malum kavga haberini?
Haber mi?
Ne kavgası?
Ay siz şaka yapıyorsunuz herhalde. Ortalık yangın yeri kızlar, bir şey görmediniz, duymadınız mı?
Vallahi ben hiçbir şey görmedim.
Ben de.
O zaman bunu görmeniz lazım.
Kahraman Sarpoğlu'nun kuzeninin eşi Oylum Dicleli'ye aşık olduğu iddiasını ortaya atan Tolga Kaşifoğlu, eski sevgilisi Oylum Dicleli'nin Kahraman Sarpoğlu'yla yemek yediği mekanı basarak büyük bir kavga çıkarttı.
Aa, yok artık ya. Behram'ın kuzeni de mi Oylum'a aşıkmış?
Çevredekilerin zorlukla ayırdığı kavga esnasında iki taraf da birbirlerini ölümle tehdit etti.
Abi bizim <laughs> göremediğimiz ne görüyorlar bu kızda ya?
Selin. Selin görmüş müdür sizce kızlar? Ha? İzlemiş midir?
İpek bize göstermeseydi biz bilmiyorduk hayatım. Yani bence Selin de görmemiştir.
Azra olur mu öyle şey? Kaç tane insan taglemiştir bu zamana kadar Selin'i? Yani görmemiş olması imkansız Serra.
Kahretsin. Ya kız zaten dertten kederden ölüyor. Bir de şimdi bu video. Ya resmen kocası eski sevgilisi için kavga ediyor. Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına ya? Tabii tüm bunların dışında cümle alemde izledi video. Öyle bir şey de var.
Allah Serracığım kabus gibi bir şey. Ben Selin'in yerinde olmak istemezdim.
Kim ister ki?
Kızlar kusura bakmazsanız ben kalkayım. Yani Selin çok kötüdür şimdi.
Ay bir canım olur mu öyle şey? Ne kusuru?
Tabii tabii sen git.
Bize de haber ver ama olur mu?
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Hadi bay bay. Olacak şey değil gerçekten.
Ya Tolga da manyak mıdır nedir ya? Kendi evli, oylum evli. Ne diye peşinden gidiyor?
Ne bileyim Azra'cığım. Çok aşık herhalde.
Ne bileyim herhalde. Bu haberi sana kim gösterdi?
Ben haberin tam ortasına düştüm. Kimse göstermedim.
Nasıl yani?
Sabah babam dedi ki ya Güzide'ye bir şey bırakmam gerekiyor. Bir 5 dakika uğrayalım. İyi dedim ben de, yani mecbur kaldım daha doğrusu. Biz bir gittik. Tam bizim gittiğimiz sırada Dicleliler Oylum'un kapının önüne arabayla fırlatıp attılar.
Aa, fırlatıp attılar ne?
Aynen böyle oldu. Bebeği de elinden almışlar tabii. Ortalık fena karıştı. Güzide geldi. Bunun hesabını soracağım diye herkesi gaza getirdi. Herkes de Güzide'nin peşinden Diclelilere hesap sormaya gitti desem.
Baban da gitti mi?
En önde.
Sen?
Ben önemli değilim ki. Güzide'nin başı dertte ya. Babam beni düşünür mü? Ben oraya kızımla mı geldim? Kızım buradan nasıl dönecek? Hiçbirini düşünmedi bile adam ya. Gözümün önünde arabaya atladı gitti.
Sen de haklı olarak çok bozuldun tabii değil mi?
Yani Azra bozulmak biraz hafif kalır açıkçası.
Haklısın ama canım yani çok haklısın yani.
Hayır yani bir de ölüm kalım meselesi falan olsa anlayacağım. Vallahi anlayacağım. Öyle bir şey de yok ortada. Onların kendi arasında çözmesi gereken bir aile meselesi bu. Senin orada ne işin var? Ay, konuştukça sinirlerim bozuluyor. Kapatalım mı bu konuyu?
Tamam.
Sen ne yaptın canım? Sende ne var ne yok?
Bizde kalabalık var. Gürültü patırtı var. Ama huzur yok İpekciğim.
Nasıl yani?
Dayım bütün sevimsizleri eve topladı. Ev metrobüs gibi oldu. Sıkış tepiş. Vallahi.
Sevimsizleri derken?
Oğluyla gelini vardı zaten biliyorsun. Bir de şimdi kadromuza Yeşim eklendi.
Aa, kızın annesi de mi geldi eve?
Evet hayatım. Ha sen şeyi bilmiyorsun. Dayım oğluyla gelinine şirket kuruyor. Patron yapıyor onları. Tabii. Ama kimsenin gelip de bana Azra'cığım sen ne istiyorsun? Kızım sen ne yapacaksın? Senin için ne yapabilirim diye sorduğu yok tabii. Azra kim ki? Azra bir köşede öyle otursun. Sinirim bozuldu.